Yeni romanım Veba Geceleri'ni en sonunda bitirdim. kırk yıldır düşünüyordum bu romanı. Olaylar bin dokuz yüz bir yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğu Akdeniz'deki küçük bir adasında, Minger'de geçiyor. Sultan Abdülmecid'in vilayet yaptığı ve havası, suyu, insanı ve dili bir başka olan, yarısı Rum, yarısı Müslüman bu adayı ve merkez şehri Arkaz'ı ev ev, sokak sokak, bütün ayrıntılarıyla ben yıllarca hayal edip kurdum. Veba Gecelerini beş yıl önce yazmaya başladım. O zaman koronavirüs salgını da olmadığı için herkes bana niye veba ve salgın romanı yazıyorsun diye sorar. Bu sözleriyle çoğunluk ne alaka, bunlar geçmişte kaldı demek isterlerdi. Ben de onlara halkı karantina önlemlerine uymaya, itaat etmeye zorlayan paşaların, askerlerin, memurların ve doktorların aslında millete modern hayatı ve laikliği benimsetmek isteyen modernleşme yanlısı siyasetçilere çok benzediğini söylerdim. Bu heveslerle ve coşkuyla başladığım romanım için pek çok kitap okuyor ve kendime göre araştırmalar yaparak sabırla yazıyordum ki üçüncü yılın sonunda, yani geçen yıl koronavirüs salgını başladı. Ve çevremdeki herkes tıpkı benim romanımdaki gibi ölümlerden, söylentilerden, hastalığı kimin getirdiğinden, karantinadan, önlemlerden, sokağa çıkma yasağından, hastanelerin ve mezarlıkların dolmasından söz etmeye başladı. Romanımda yazdıklarım gerçek olmuştu. Şimdi herkes bana eski salgınları ve bir de şu soruyu soruyordu. O kadar kitap, makale okuduktan sonra koronavirüs salgınının bana öğrettiği yeni bir şey var mıydı? Evet, çok kesin bir cevabım var bu soruya. Korku. Salgın bana acılar içinde ölme korkusu verdi ve onunla baş etmeyi öğretti. Bu korkuyu kitapları okuyarak anlamış ama hayal edememiştim. Çünkü korku, hele salgında ölme korkusu kitaplardan öğrenilmiyor. Bu bilgiyle romanımı bir yıl daha heyecanla, telaşla yazarak bitirdim. Şimdi de en sonunda yayınlanıyor diye telaşlanıyor, heyecanlanıyorum.